Evet arkadaşlar, bugün yetmiş Xiaomi araç kameramızı sipariş ettik. Kutu açılışını yapalım. Montajına kadar gideceğiz. Ürünümüz geldi. Hepsiburada'dan isteyenler linkini atabiliriz. Gayet güzel. Kutuda herhangi bir zarar görme yok. Şöyle bir bıçak yardımıyla bir bıçak alayım. Cihazın kutu şekli şu şekil. Zaten özellikleri yazıyor. Böyle tutalım. İlk jelatinini biz açıyoruz. Açabilirsek. Zarar vermeyelim diyoruz ama. Şu şekil. Havaya kaldıralım. Dur. Evet, kutumuzu açıyoruz. İçinden ne çıkacak? Şöyle. İçerisinde kitapçık var herhalde. Evet, cama yapıştırılan parçalar. Çok iyi. Dursun şöyle. Aracımıza montajını da göstereceğiz. Şu arka kamerası. Bu ön kameramız. Gayet şık ve tasarımı güzel duruyor. Aynı zamanda G P S özellikle yetmiş Xiaomi. Şöyle devam edelim. İçerisindeki kablolar camdan söküp kaldırmak için veya aralardan geçirmek için. Sonra bir adet güç adaptörü, aynı zamanda şarj girişi. Bu da yine şarj girişinden e, cihazı bağlamak için şu arka kamerayla beraber şu bu ön kameraya giriyor direkt. Giriş yeri burada. Gayet güzel bir cihaz.
Yapıştırma yerisi burada. Yok, burası ekran. Şöyle yapıştıracağız. Geçme zaten aparatı dolacak. Evet, aparat da buradaymış. Şu şekil montajını yapacağız. Devamını takipte kalalım. Görüşmek dileğiyle, iyi günler. Evet arkadaşlar, kameramızı aracımıza getirdik. Montajına ufak ufak başlayacağız. Şöyle açalım. Yine tek olduğumuz için fazla şeyleri gösteremeyeceğiz ama izlemişsinizdir. Arka kameramız, ön kameramız hala şarjı varmış, elimizdeydi. Ekran açıyor herhalde büyük bir ihtimal. Şurada dursun. Kablolarımız. Göstermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bu zaten U S B girişimiz. En kolay şey şu şekil montajını yapmak. Uhu, gayet sert girdi. Güzel bir şeymiş. Zaten kırmızı olan yer Xiaomi girişi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, biz şu an geçici bir montaj yaptık. Gördüğünüz gibi emanet duruyor. Şöyle tam tutturmadık. Şuradan kablolarına küçük küçük bantlar yapıyoruz. Siz de böyle yapın ki kablo bir sarktığı zaman ve ikisi birden sarsın ya da ikisi birden sabit kalsın. Böyle bir montajınızı yapın. Ufak ufak devam etmeye çalışıyoruz. Şuradan getirip şu alttan alıp birini arkaya birini öne montajını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ürünümüzü F D yediler için diyorum. Şunu az bir şey çekip şuradan aldığınız zaman gördüğünüz gibi hiçbir kablo verintisi yok. Bunu şuradan biraz çekeceğiz. Şimdi sola doğru, zaten kameranın arkasında kaldığı için hiç gözükmeyecek. Biz buraya kadar bantlama işlemimizi getirdik. Şimdi bu sola dönerken bu arkaya gidecek. Sistem bu. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, arka kablomuzu da çektik, getirdik. Şunun arasına, şunu açtığınız zaman zaten çekiyorsunuz. Şunun arasından güzelce ittirerekten arka kablomuzu da şu şekil getirmiş olduk. Kamerasını onun da yerine emanet takacağız. Görüntüye göre ayar vereceğiz. Şu an kablo çekim işlemimiz bitti sayılır. Ön işlemi bitirmiştik zaten. Yol ayrımını yaptık. Şuradan geçici olaraktan bir çekiş işlemi yapacağız. Çektikten sonra devam edeceğiz. İşte şu an arka kameramızı yapıştıracağız ama e, şu an için yarım yapışkanla kullanacağız. Şu şekil gösterelim.
Yani kamerayı dışarıda ayarlayacağız. Biz sadece şu an için şu şekil gösterelim. Zaten kafası dönüyor ona takılı kalanlar için. Arka camda da film var. Görüntüsü nasıl olacak onu merak ediyoruz. Gerekirse filmin bir yerini keseceğiz. Şu şekil. Bunun zaten geçme yeri var. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şu şekil. Tırnak yeri var. Tırnak yerine göre geçireceğiz. Kameramız çalışıyor. Biz denedik. Zaten ok yönü de belirtmiş. Bu şekil. Onunla montajını yaptık. Ön tarafımızın da montajını yaptık. Şöyle sizlerle beraber bakalım. Bunu daha sonra belki ayarlayabilirim. Şu an için bu şekil işlem görüyor. Elektriğimiz geldi. Kameramız açılıyor. Devam edeceğiz. Şimdilik burada kapatalım. Evet arkadaşlar, ön kameramızı tamamen montajını bitirdik. Arka kameramız burada. Videoları gelecek. Gayet güzel ve şık bir çekim oldu. Montajı hem e, gözükmemesi açısından görüntüyü tamamen bozmuyor. Çok güzel. Ön kameranın videosu gelecek şimdi. Gittiği yerde. Şimdi de arka kameramızın videosu gelecek. Çok güzel çekimler var. Tavsiye edilir. İyi günler dilerim.